Merhaba arkadaşlar. Evimiz için komposter nasıl yapılır? Bu konuda sizlere bu videoda sunacağım. Komposter arkadaşlar, ev atıklarımızı, daha doğrusu mutfak atıklarımızı tekrar toprak geri dönüşümüne katkıda bulunmak için elde ettiğimiz kompostlar. Bunları önceden bir aşağıya alalım arkadaşlar. Çünkü bayağı yer kaplıyorlar. Öncelikle bize gereken malzemeler iki tane çöp kovası. Bunların boyutları kırk ikiye kırk yedi galiba. otuz litrelik tahmin edersem. Bunları büyük de kullanabiliriz, küçük de kullanabiliriz, dört köşelik de kullanabiliriz. Veya istersek komposterimizi bahçede de kendimiz yapabiliriz. Arkadaşlar önce <coughs> çöp kovamızın bir tanesinin alt kısmından üç milimetrelik matkap ile silindir şeklinde delikler açıyoruz. Ve daha sonra üst kısımlarında şurada görmüş olduğunuz gibi burayı ben kapattım. Fakat anlatacağım nasıl olacağını. Şurada daha net gözükebiliyor. Ve üst kısımlarda şu kenarın alt kısımlarında üç milim, dört milim, beş milimetre genişliğinde delikler açmamız mümkündür arkadaşlar. Bunlar bize havalandırma delikleri olarak büyük önem taşıyacaktır. Komposterimizin içine solucan koyduğumuz takdirde arkadaşlar geri dönüşüm işlemi hızlanacaktır. Kompost yapımı üç temel bilgiye dayanır. Bunlardan bir tanesi kısa vadeli, ikincisi orta vadeli ve üçüncüsü uzun vadeli. Burada göstereceğim kısa vadeli olarak, yani on sekiz otuz gün arası. <clears throat> İçine solucan da koyacağım için bu tabi bu biraz da solucan miktarına bağlı. on sekiz günden Aşağıya günler olacaktır. Şimdi arkadaşlar alt kısımdan deliklerimizi deldik. Burada görmüş olduğunuz gibi. Üstten hava deliklerimizi deldik. üç milimetreden gece arkadaşlar solucanlar kaçacağı için kesin burada deliklerden çıkacak kaçacaklardır. Bunları ben bir poşet yardımıyla ve kağıt bant yardımıyla kapatıp solucanların kaçmasını engelleyeceğim. Ya telefon da burada kalmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar delikler burada. Delikleri kapatıyorum. <clears throat> Siz bu deliklerin üstüne arkadaşlar pencerelerde kullandığımız sineklikler de yapıştırabilirsiniz. Fakat bunu e, sineklikleri silikon yardımıyla yapıştırın. Çünkü üstüne bant çektiğiniz takdirde delikler tekrardan kapanacaktır. Şimdi burada olduğu gibi delikler kapandı arkadaşlar ve bu delikleri ben bir iğne yardımıyla her delikten birkaç tane delik açıyorum arkadaşlar. Yani silindir gibi her delikten dört tane açabiliriz. Dilerseniz bu delikleri sekiz milimde yapabilirsiniz. beş milimde, altı milimde.
Evet, burada olduğu gibi her delikten dört tane iğne ile delik deldim arkadaşlar. Bu gözükmüyor fakat buradan rahatlıkla görebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk adım bitti. Bunu kenara bırakabiliriz. Şimdi ikinci kovamızı alıyoruz. Ve ikinci kovamızın alt kısmından delik açıyoruz. Bu deliği arkadaşlar musluk küçük. Bu semaver musluğu duruyordu bir köşede. Ben burada semaver musluğunu kullanacağım. Yani semaver musluğunu alt kısma takacağım. Ve delik büyüklüğü arkadaşlar musluğun vidalı kesim boyunca kadar. Ve buradan herhangi bir sıvı sızmaması için ben vidalı kısmı bant dolayarak tamamdır arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar alt tarafa ikinci kovamızın musluğu taktık. Şimdi ikinci kovamızı alıyoruz. Birinci, yani birinci kovamızı alıyoruz ve ikinci kovamızı içine bırakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada hava delikleri gözüküyor ve burada da diğer hava delikleri. Kapağını unuttum arkadaşlar. Bir saniye. İşte arkadaşlar kapağı da burada. Şöyle bir kenara bırakalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi komposterimiz kullanım için hazırdır. Bunu rahatlıkla balkonlarımızda kullanabiliriz. İçine mutfak atıklarımızı, ikinci videomda da sizlere hangi atıklar atılacağını ve hangileri atılmayacağı konusunda bilgiler sunacağım. <clears throat> Dilerseniz arkadaşlar alt kısmına, benim için sorun değil de fakat balkonda kullanacak arkadaşlar için şu kutunun, çöp kutusunun alt tarafına taş veya üç dört santim kalınlığında bir tahta parçası kullanabilirler.
Sorusu olan arkadaşlara memnuniyetle cevap yazarım. Videoma ilgi duyduğunuz için hepinize teşekkür eder. İyi günler dilerim arkadaşlar.